Yani sebebi ne bilmiyorum ama ölmeyi kocanız istedi. İntihar etti.
Kim öldürdüğü bir adamın çocuklarıyla birlikte morga iner. Ondan sonra da cenazesine katılır. Siz nasıl bir insansınız? Bunu anlamak mümkün değil.
Kendimce sebeplerim vardı Handan Hanım.
Konu neydi?
Vurkaç olayı.
Baba gitme. Başka kimsem yok, gitme.
Handan öğrendiği bu gerçekle ne yapacak? Şimdi nasıl bir karar verecek? Her şeyi gün yüzüne çıkaracak mı yoksa susacak mı? Bütün bu soruların cevabına geçmeden önce videoyu beğenip yeni gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Handan, eşinin ölümünün ardından maddi sıkıntılarla boğuşurken bir de üstüne saldırılara karşı koymak zorunda kalıyor. Gerçekten yaşadığı her şey insana acıma hissi uyandırıyor. Ama bir yandan da karakterinin ne kadar güçlü olduğunu da görmeden geçemiyoruz. Rüzgar'a gelirsek, Kazan'ın videosuna karşılık o istenen parayı toparlamaya çalışırken, bu işin sonu acaba gerçekten çözülmeye mi gidecek? Parayı verdikten sonra her şeyin yoluna gireceğini umuyor ama, işin içine giren bir başka gizemli video ve gönderen kişinin kimliği herkesi şok edecek gibi görünüyor. Çınar da nihayet babasıyla yüzleşiyor ve bu yüzleşme Yasemin ile tanışmasıyla karmaşıklaşıyor. Birbirlerine soğuk başladıkları bir ortamda Çınar'ın bu bağa nasıl etki edeceğini hep birlikte göreceğiz. Ve en sonunda Mehmet'in vicdani sorgulamaları derinleşiyor ve artık bir karar verme aşamasına geliyor. Handan'ın karşısına çıkıp ona kocasının ölümüne dair bütün gerçeği anlatması dizinin en kritik anlarından biri. Dizinin bu kadar karmaşık ve heyecanlı bir hal alması gerçekten izleyiciyi ekran başına kilitliyor. Peki sizce Handan bu gerçeği öğrendikten sonra nasıl bir yol izleyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer diziyle ilgili daha fazla analiz ve heyecan dolu gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.